La ilahe illallah.
Bu kadın camiye nasıl girdi?
İmam efendi neler oluyor?
İmam efendi ne oluyor?
Bu nasıl olur?
Buna nasıl izin verirsin?
Nedir şimdi bu?
Bunu kabul edemeyiz.
Hadi anlat bize.
Kadının camide ne işi var?
Evet, inanamıyorum.
Ne işi var anlamıyorum.
Çarpılacağız, çarpılacağız.
Bu olmaz.
Biri bir açıklama yapsın da öğrenelim.
Bu kadın buraya nasıl girdi?
Bugün biz evlenmek için camiye geldik. Allah'ın ve şahitlerin huzurunda imam nikahımızı kıyacaktı. Ancak kendisi bize evlenemeyeceğimizi söyledi. Boşandığımız için şeriat kanunlarına göre evlenmeniz, evlenmeniz haram dediniz. Evlenemeyeceğimizi söylediniz. Haram. Ben Alya Gulam Haydar. Bhopal'de büyüdüm.
Dokuz yaşımdan beri namaz kılıyorum. Her mevsim, her gün. Hasta bile olsam annem namazı kazaya bırakmamı söylerdi. Ama hayır, ben asla bunu yapmadım. Dinimin öğretilerini her şeyden daha üstün tuttum. Çocukluğumdan beri beş vakit namazımı kılıyorum. Okulda kızlar bize Allah'tan korkmamız gerektiğini söylerdi ama hayır, hayır ben, ben Allah'tan korkmadım. Ben Allah'ı sadece çok sevdim. Ve ortada sevgi varsa korku asla olmaz. Ben sevginin ne olduğunu Allah'tan öğrendim. Saf sevgi nedir? Bana o öğretti. O yüzden aşık olduğumda bunu Allah'ın lütfu olarak gördüm. Ancak bugün burada o sevgiye haram dendi. Ben Alya Gulam Haydar. Dürüst ve samimi bir Müslümanım. Zeyn'i severken bir başka adamla nasıl evlenebilirim?
Bu kadın ne diyor böyle?
Ne demek şimdi bu?
Bu inanılmaz. Bu ne dediğini bilmiyor.
Ne dedi bu kadın?
Kesinlikle.
Yani şimdi sen bu olaya karşı mı çıkıyorsun? Geleneğe, inancına, şeriata.
Ben asla inancı sorgulamıyorum. Dinimizin emirlerine karşı çıkmam mümkün değil. Ancak kocam beni boşadı ve pişman oldu. Biz şimdi tekrar evlenemeyecek miyiz?
Buna sen kendin karar veremezsin. Bu dinen günahtır, yasaktır, haramdır, o kadar. Boşandıktan sonra birlikte yaşamanız da ayrıca haramdır.
Allah'ın evinde gelip onun sözlerini sorgulayamazsın sen.
Gidin buradan.
Dinleyin.
Defolun gidin. Sizi burada
Hadi gidin.
Neden bizi dinlemiyorsunuz?
istemiyoruz.
Şeriat nedir? Terk et burayı.
Bizi dinleyin. Biz sadece yapmayın.
Hemen. Hadi atın şunları dışarı.
Bırakın.
Hala konuşuyorlar.
Yapmayın diyorum. Yap.
Defol git buradan.
Bırak. Yapmayın.
Hadi
Gidin buradan.
Lanet olsun.
çık git, daha ne bekliyorsun?
Bırak!
Al şu kadını da beraber defolun buradan.
Defolun gidin buradan.
Hadi çıkın gidin.
Bırak diyorum, bırak!
İstemiyoruz.
Yürü.
Durun!
Bırakın!
Sakin olun! Çekilin! Dokunmayın onlara! Yaklaşmayın! Uzaklaşın!
Çekilin! Açılın! Sen kimsin?
Rehan Han. Avukatım ve arkadaşlarıyım. İmam Efendi, eğer onlar istese bugün evlendirme dairesine gidip zaten çok rahatlıkla bir resmi nikah yapabilir. Ancak onlar bunu yapmadı. Çünkü evlilikleri yasal olsa bile İslami olmazdı. Yani onlar camiye gelip size müracaat ettiler. Peki sizce bunu niçin yaptılar? Yani niye evlenmiyorlar? Çünkü onlar sadece resmi değil, aynı zamanda dini nikah kıymayı istiyorlar. İşte bunun için size danışmaya geldiler efendim. Başkaca bir niyetleri yok.
Bayım, onların sevgisini ve onurunu herkes görüyor. Ama onlar bu şartlarda evlenemezler. Ve bunlar helal olmayan bir yola tevessül etmek istiyor. Peki o zaman ne olacak? Günah mı? Haram mı? Ne yapacaklar? Onun için bizler hüküm değiştiremeyiz. O kuraldan vazgeçemeyiz. Nikah da helaldir, boşanmak da helaldir. Ancak Allah'ın en sevmediği helal boşanmaktır. Boşanmanın cezası da budur.
Affedersiniz efendim. Ama biz bir hata yaptık. Ben bunu sadece bir Müslüman olarak soruyorum. Bir kadın olarak soruyorum. Hayatı boyunca tek bir erkeğe ait olmak isteyen bir kadın olarak bunu size soruyorum. Ben hayatım boyunca sadece Zeyn'i sevdim. Ve bugün ikimiz de çok pişmanız. Ben sevmediğim bir başkasıyla nasıl evlenebilirim?
İmam efendi o doğru söylüyor. Biz hata ettik ama hala birbirimizi seviyoruz. Ayrılmak istemiyoruz. Evleneceğiz.
Hemen camiden atalım bunları.
Tamam artık.
Geri çekilin.
Rehan lütfen gidelim buradan. Yapacak bir şey yok. İmamın dediğini duydunuz. Alya'yı alıp gidelim buradan. Hadi Alya. Hadi Alya gidiyoruz.
Alya!
Anne.
Durun. Sakin olun.
Hadi Alya.
Alya!
Alya
Tamam, sakin olun.
Alya!
Anne lütfen
gidelim dedim.
Bırakın onu!
bırak beni.
Alya!
Hayır.
Durun.
Alya gidelim lütfen.
Anne lütfen.
Yapmayın.
Alya lütfen.
Çekilin.
Hayır.
Gulam Bey.
Lütfen. Hayır, hayır.
Rehan hadi gidelim
Zeyn,
Yapmayın.
buradan.
Yapmayın.
evladım yapma.
Beni.
Sakin ol.
Yeter artık, çekilin.
Zeyn yapma dedim Zeyn.
Alya! Bırakın diyorum.
Tamam lütfen.
Alya!
Zeyn.
Alya!
Uzak durun.
Dur evladım.
Bırakın beni! Alya!
Hayır.
Zeyn.